Bak <clears throat> bir baba <clears throat> geri gelsin isterim.
Bir de anneanne.
<clears throat> Bir de anneanne. Çok hani böyle verseler sihirli değnek.
Ben de.
Ha?
Ben de.
İkisini değil mi?
İlk önce annemi isterim.
Aa,
Annem şuraya evet gelse balkona.
ikisi de gelsin işte.
İkisi de gelsin. Baban kaç kere dedim gel gidelim. Gelme.
Öyleydi anne, Paris'e gidiyoruz.
Ya
Baba Paris'e gidiyoruz, gel. Seni business uçuracağız. Yok ben gelmem Paris'e Maris'e.
hiç sevmezdi gezmeyi.
Ay.
altmış gençliğinde çok severdi. Yeni evlendik. Her gece bir yere giderdi.
Evet.
Sen git derdi. Nereye istiyorsan git derdi.
Kıyafeti de bıraktı.
Onu da bıraktı.
Hiç giyinmiyordu.
Yine bir iki tane düğünler oluyordu, alıyordu yine.
Mecburi.
Mecburi iyiyeti.
Senin zorunla.
Evet.
Aa. Ah babacığım. Ne istesem aldı.
Oo.
Var ya. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Ama sen de onu neler aldın sonra.
Sana
yirmi yaşındaydın, yeni televizyon aldın renkli. Evet.
ha, vokal yapıyordum ya.
Tabii o paralarla. Ondan sonra bir şeyler daha aldın. Mutfağa bir şeyler aldın. Yağdırırdın. Para kazanıyorum diye.
Ya.
Çok kızar da üzülürdü yani kızmam da. Niye parasını